Elazığlı İnşaat ve Ziraat Mühendisi Bayram Çalışkan, dört yıl önce araştırma yaparken Safranbolu'da yetişen safran bitkisini keşfetti. O tarihte deneme amaçlı ilk siparişini veren Çalışkan, temin ettiği soğanları Yarımca köyünde bulunan bahçesine ekti. İlk senesinde güzel verim alan Çalışkan, ikinci sene daha fazla soğan alarak bir dönüm alana daha safran ekti. Bu yıl dördüncü hasadını yapan ve ailesiyle birlikte açan çiçekleri toplayan Çalışkan, gramını yaklaşık iki yüz liraya satıyor.
Boya sektöründe, yemeklerde baharat olarak kullanılıyor. Kimya sektöründe, kozmetikte, yani birden fazla kullanım alanı var. Şu gördüğünüz kırmızı safran dediğimiz bunlar. Şu sarı olanlar arılar için dişi ve erkek organ olarak. Dişilerde arılar geliyor genelde. Arıcılık sektöründe kullanılıyor. Bal üretiminde daha fazla. Bizim kullandığımız şu kırmızı olan safran dediğimiz. Önce böyle buradan koparıyoruz, kurutumunu yapıyoruz. bir gramlık şişeler halinde isteyenlere gönderiyoruz. Hobi olarak başladım ama şu an ticaretini yapıyorum. Gayet de fiyat olarak da <laughs> değerli bir bitki. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Ekmek isteyen, bir bilgi sahibi olmak isteyen bana ulaşabilir. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Gram olarak satıyorum. Kilo olarak zaten fiyat yüksek olduğu için herkesin <laughs> alma durumu olamıyor, öyle söyleyeyim. Gramının fiyatı şu an yüz elli T L ile iki yüz T L arasında değişiyor. Yaklaşık bu alan sekiz yüz metrekare ekili bir alan var. Arasındaki boşluklar da dahil. Totalde üç yüz bin T L civarı bir gelir elde ettik. Yani şöyle söyleyeyim, iki aylık bir dönemi var ekim söküm arasında. Herhangi bir kimyasal kullanılmıyor. Normal sadece toprakta kalıyor. Bir sonraki ekim ayında tekrar çiçek açıp çiçek toplanıyor.
Safran bitkisinin sadece yüksek fiyatıyla değil, aynı zamanda hücre yenileme ve vücut direncini artırma özellikleriyle de bilinmesi, onu dünyanın en değerli baharatları arasında gösteriyor.
Ailece beraber yapıyoruz bu işi. Hasatını yapıyoruz. Ee, geniş bir yelpazesi var safran e, bitkisinin. Aromatik bir bit, tıp aromatik bir bitkidir. Genellikle e, ilaç firmaları kullanıyor. Ondan sonra piyasada kullanıyorlar. Astım, bronşit, kalp, damar birçok hastalığa iyi geldiğini e, söylüyorlar.